AK Parti Avcılar İlçe Başkanı Yaşar Karaarslan, İlçe Başkanlığı binasında kooperatiflerin kaybedilen haklarının geri verilmesiyle ilgili basın açıklaması yaptı.
Avcılarımız biliyorsunuz İstanbul'un en sorunlu, hizmet açısından en geri kalmış ilçesi. Ve bu ilçe maalesef 26 yıldır CHP zihniyetiyle yönetiliyor. Basiretsiz ve sorumsuz belediyecilik anlayışının en güzel örneğini Avcılar'da yaşadık ve maalesef yaşamaya devam ediyoruz. Yollar köstebek yuvasına dönmüş, kaldırımlar işgal altında, sosyal alanlara bir dirhem katkıları yok, çocuk parkları kafeteryalara dönüştürülmüş. İlçemiz tabela pisliğine dönmüş, zabıtanın denetimsizliği yüzünden birçok mahallemiz geri dönüşüm iş yerleri adıyla çöp evlere dönüştürülmüştür. Avcılar için hiçbir şey yapmayan bu belediye halka yalan yanlış bilgiler sunarak beceriksizliklerini AK Partimizi ve devletimizi hedef göstererek bundan sıyrılma çabasına girdiler. 26 yıldır avcıları bu hale kimin getirdiği aşikardır. Bay Belediye Başkanımıza sesleniyorum. Laf üreteceğinize iş üretin. Sayın Avcılar halkımız, Kasım ayı meclisine getirilen kooperatiflerin müktesep haklarının, yani kazanılan haklarının iadesi için tüm meclis üyelerimizin katılımıyla bir çalışma başlatılmıştı. Bu süreci o kadar berbat yönetti ki şov yapmaktan öteye gidemedi. Halkı yanlış bilgilendirdi. Meclisin bu çalışmasını sanki avcıların tümünde kentsel dönüşümü başlattım havasını estirdi. Ardından da AK Partili meclis üyeleri bunu engelliyor diye yaygara kopardı. Bakanlığımızın, il başkanlığımızın ve İBB meclis üyelerimizin inanılmaz çalışmalarını yok sayma cüretine girişti. Bakanımızın her beyanında avcılar bizim için en öncelikli ilçelerimizden demesine ve gerçekte de burası için yaptığı çalışmaları halka anlatmadı, gizlemeye çalıştı.
Bakanlığımızın ve AK Partili, CHP'li ve MHP'li meclis üyelerimizin gayretleriyle sadece avcıları değil tüm İstanbul'u ilgilendiren çalışmalar tamamlandı. Dikkat edin, sadece kooperatiflerle ilgili olan bölümü. İnşallah bugün bu güzel kararı hep birlikte duyacaksınız. Bazı kooperatiflerde %70'e varan hak kayıpları kendilerine iade edilmiş olacak. Bu sayede kentsel dönüşümün önündeki en büyük engel kalkmış olacak. Biliyorsunuz yine Avcılar Belediyesi'nin beceriksizliği yüzünden 2008'de 1700'e yakın binanın imarı düşürülmüştü. Onların kazanılmış haklarını da yine geçen yıl iade etmiştik. Bakanlığımız şu an avcılara gerçekten çok özel ilgi gösteriyor. Bunu yakında çok daha güzel örnekleriyle göreceksiniz. Şu an alınan karar kooperatiflerle ilgilidir arkadaşlar. Maalesef Avcılar Belediye Başkanı onu öyle bir havaya, az önce de belirttim, öyle bir havaya büründürmüştü ki sanki bütün her yerde kentsel dönüşümle ilgili bir çalışmayı büyükşehire iletmiş gibi bir hava estirdi. Halbuki ya ve vatandaşta inanılmaz farklı beklentiler oluştu. Bunlarla ilgili çalışmalar da yapılıyor. Şu an biz bunun açıklamasını yapıyoruz. Düşmüyor. Kazanılan hakkı neyse, bakın bir kez daha anlatıyorum. 2008 yılında normal imarı adamın 6 yıl ise 6 ise 4'e düşürülmüştü. Şu an bu tekrar 6'ya verildi. Yani bina kaç katlıysa aynen o şekilde yapılacak. Metrekaresine de dokunulmaksızın.
Şöyle, bugünkü beklediğimiz Avcılar.
Biz bakanlığımızda
Ondan sonra peyderpey diğer ilçelerde aynı hakkı plan notlarını göndererek elde edecek.
biliyorsunuz 4 ilçe daha benzer bir şey.
İmar artışı var mı yani şu anda?
İmar artışı yok.
Artışı yok.
Kaybedilen hakların iadesi var.
İadesi yok.
Kooperatiflerle ilgili.
Peki bu konuda
İmar artışı arkadaşlar, avcıların imarı yapılırken 320 bine göre yapılmış. Şu an nüfusumuz gayri resmi 435 bin.
evet 455
Daha fazla da 455 binlere ulaştı.
TÜİK.
O şekilde yollar, altyapı buna göre ayarlanmış. Siz bunları şu an belli bir taşıma kapasitesi var. Bir de bu tür şeylerle meşgul ederseniz ya da zihinleri bulandırırsanız avcılar zaten yaşanamıyor. Bu belediye anlayışından hiç yaşanamayacak hale gelir. Şu an öncelikle avcılarda çalışması gereken, dersine çalışması gereken merci Avcılar İlçe Belediyesi'dir. O dersine çalışmadan Biz yine çalışıyoruz ama birçok şey eksik kalır.
Büyükşehir bahaneleri kalktı.
Ve bahane vardı Büyükşehir, buyurun sizde bir yıldır adım atılmadı. İnşallah atarlar. Atması için onlar atmasa biz attıracağız. Büyükşehir öyle bir çalışma içine girdi ki 2 yıllık çalışmasını 4,5-5 aya sığdırdı. 4,5-5 aya gece gündüz çalışıldı ve bakanlığın inanılmaz desteğiyle oldu bunlar. Yani bunu lütfen göz ardı etmeyin. Şu an Avcılar zaten şişmiş halde. Görüyorsunuz yani bir küçük bir sokaktan bile 10 dakikada çıkamıyorsunuz. Caddeler kilitlenmiş, bitmiş bir halde. Bir arkadaşımızın çıkıp da burada sadece %6'lık imar artışı olur demesini biz bilimsel ve doğru bulmuyoruz. Bunun yarın bir gün yan etkileri ve diğerlerinin de hak talepleri doğrultusunda %23 ile 30 artış öngörüyoruz. Bu da avcıların felaket ötesi demektir. Sizin o artış talepleriniz belki vatandaş olarak doğrudur ama bilimsel ve hukuk çerçevesinde doğru değildir. O yüzden onlarla ilgili bakanlığımız da tabii ki çalışmalarını devam ediyor. Burada zor durumda olanlar için de yakında yine bakanlığımız çok güzel özel müjdeler inşallah açıklayacak. Kredi konusunda, destek konusunda avantajlı çalışmaları avcılar için inşallah kazandırdığımızı duyacaksınız arkadaşlar.
Kat artışı yapılırsa dediniz ki bu Avcılar için felaket olur, çok fazla kalabalık olur. Yani bunu bir şekilde ilçe kaldıramaz, değil mi?
Kaldıramaz yani, logarlar ona göre yapılmış arkadaşlar.
Peki kat artışı yapılmazsa nasıl bir çözüm önerisi sunarak bu kentsel dönüşüm adam akıllı yapılabilir? Bununla ilgili yani öneriniz var mı acaba?
Yani bizim her zaman söylediğimiz, ta yıllardır meclis üyeliği dönemimizde de bunun mücadelesini çok verdik. Burada mutlak surette ada bazlı dönüşüm gerekiyor dedik. Vatandaş bilinçlenecek, kusura bakılmasın. Vatandaş bir araya gelmeyi öğrenecek. Ada bazlı olmadığı takdirde avcılarda ne yine bir okul yeri çıkar, ne doğru dürüst yol çıkar, ne doğru dürüst bir park yeri çıkar, ne karakol yeri çıkar, ne de bir sağlık ocağı çıkar. Hele böyle bir yönetim tarzıyla zaten bunu yapmanız imkansız.
AK Parti Avcılar İlçe Başkanlığı'nda düzenlenen basın açıklamasına basın mensuplarının yanı sıra AK Parti Avcılar Belediye Meclis Üyeleri ve AK Parti İlçe Başkanlığı Yönetim Kurulu üyeleri de katıldı.